Merhabalar. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum ki bu videoyu çekmekte amacım Sanki klibinin kamera arkasını sizlerle paylaşmak ve ilk defa cesaret toplayıp da sizinle yüz yüze gelmek ve biraz bu klibin arka planını sizinle paylaşmak istedim. Daha önceleri ben böyle profesyonel klipler yapmadım hiçbir zaman. YouTube kanalımda, Instagram'da falan paylaştığım her şeyi böyle ya resim üzerine ya bir manzara üzerine hep böyle oldu. Yani ilk defa böyle kamera arkasına geçip de 3 gün, 2 gün böyle klip çekilmedi ve bunu sizle paylaşmak istedim. Bu cesaretimi de öncelikle ilk baştan bana müzikte, hayatta yolumu açan evlatlarıma, oğluma, kızıma teşekkür ediyorum. Ve sonra bana cesaret veren dostlarıma, arkadaşlarıma, başta Alt Murat Alper Bey olmakla, Erkan Güneş Hocam, Murat Alper Bey'in ailesi adına Hayri Temel abime ve onun ailesine çok teşekkür ediyorum. Bana bu güzellikleri sundukları için ve bu videonun, bu klibin meydana gelmesinde bu insanların çok büyük rolü var. Ve bunlara çok teşekkür ederim. Ve oradaki sitedeki bütün insanlara teşekkür ediyorum. Ve size bunu paylaşmak istedim çünkü bu benim ilk deneyimimdi. Ve çok eğlenceli oldu. Bu kadar zor olacağını da bilmiyordum. İnanın ki o ekranda gördüğümüz hep böyle hasretle baktığımız şeyler, o 3 saniye ekranda kalan şeylerin aslında bir saate çekildiğini ben o gün anladım. Ve zamanınızı çok almak istemezdim ve isterdim o kamera arkası görüntüleri size göstererek bir şeyler anlatmak isterdim. Böylece başlayalım ilk karemizden. Sabah açıldı. Neredeyse 7'de kalktık. Böyle deniz kenarı çok güzel bir yerdir. Yani abimin orada yazlığı vardı ve klip orada çekildi. Sabah kalktık ama bir gün öncesinden abimle böyle hepimiz gidip yerler seçmiştik. Ama yerler seçmemize rağmen o seçtiğimiz yerlerden de başka keşiflerimiz oldu. Sabah kalktık, 7'den koyulduk yola. Biz bir saate geliriz diye zannediyorduk ve aslında bir saat olmadı. Ve klibin, siz de klipte gördüğünüz gibi önce klip denizin kenarında, çimenlerde, ormanlarda çekildi ve sonra akşamı abimin kızının doğum günü vardı. Klibi tesadüfen ona denk getirdik. Hem doğum günü hem klip olacak ki o doğum günü ölümsüzleştirdik böyle. Şimdi başlayalım ilk karemize. Sabah kalkıp hep beraber deniz kenarına gidiyoruz. Klibin ilk karelerini almak için.
Gidiyor. Birazcık videosunu da yapalım.
Bu arada yanımızdaki abimin kızı Sude bize çok yardımcı oldu. Ona da çok teşekkür ederim. Böyle bu gördüğünüz karenin belki bana bir 20 defa devam, git, bir daha gel, devam, git, bir daha gel. Belki onu o kadar gördük. Bir de 39 derece sıcaklığında. Üstümde gördüğünüz elbise, yani şifon bir elbise. Şöyle durduralım. Şifon bir elbise o kadar sıcaklıkta, yani su böyle akıyor biliyorsunuz. Makyaj akıyor. Zar zor dayanmışık böyle. Bir saate neyse oralar çekildi. Dağda, derede çok çok zulümle, yani nasıl kolay olmadı her şey. İnşallah beğenmişsinizdir. Ve sonra akşam böyle bir hazırlık başlandı. Sude'nin doğum günü olacak. Bütün site insanları biliyor ki akşam orada klip çekilecek. Ve ben oradaki insanların, o yaşlı ninelerin, amcaların, o gözlerindeki sevinci, sevgiyi hiçbir şekilde böyle ne kadar söylesem de anlatamam. Buradan onlara da teşekkürümü bildiriyorum. Sağ olsunlar, destek verdiler bana canı gönülden hepsi. Elinde tatlılarla, tuzlularla böyle o kadar güzel, samimi bir ortamdı ki gerçekten hiç klip olduğunu zannetmiyordum. Oradaki o ninelerin, o dedelerin, amcaların, teyzelerin, ablaların kattığı şirinlik bizim o dağda, denizin kenarında, o 38 derece sıcaklığında verdiğimiz zahmetin hepsini aldı götürdü. Yani akşam o kadar dinlendik ki yani. Sanki klip değildi de bir eğlencedeydik. Çok eğlenceli oldu. Bir de çok güzel oldu. Şimdi ilk karelere başlıyoruz. Masaları falan hazırladık. Abimin ailesiyle beraber sağ olsunlar bana çok yardımcı oldular. Masaları hazırladık. Şimdi Erkan hocam dronları falan kaldırıyor. Şimdi çekime başlıyoruz. Bu arada ben de bu tarafta bir merdiven var. Başka bir evin önünde. Elimde pasta bekliyorum. Ki ne zaman bana gel diyecekler o zaman geleceğim. Hatta orada yarım saat beklediğimi biliyorum. Ve o yarım saatin müddetinde de beni pastayla geliyorum böyle. Durdurayım. Pastayla geliyorum. Gel Sabina, pastayla geliyorum oraya kadar. Olmadı, bir daha git. Dönüyorum pastayla. Bir gel Sabina, pastayla gidiyorum. Yani o gördüğünüz sofrada böyle. <laughs> Belki ben 10 kere pastayla geldim gittim, geldim gittim. Yani yönetmenim yani sevmedi o kareyi, benim gelme şeklimi. Sonra şimdi bu kare daha eğlenceli bizim için. Neden?
Mumları yakıyoruz. Yazlık böyle rüzgarlı, bol rüzgarlı, denizin kenarı çok güzel bir yer. Şimdi o sahneye alacağız. Mumları yakıyoruz. Hani o sahne geliyor, mumları üflediğimiz zaman üflüyoruz, alkışlıyoruz, bir şey ters gidiyor. Tamam, olmadı, bir daha. Mumları bir daha yakıyoruz, bir daha üflüyoruz. <laughs> Alkış olmadı, bir daha. Yani Sude bu doğum gününde belki bu mumu bir 15 defa üfledi, alkış aldı. Yani hayatında ilk defa belki bu kadar alkış almıştır. Ve ona bundan sonraki hayatında daha çok alkış almasını diliyorum. Çünkü o da kültürü, tiyatroyu çok seviyor. Bu yolda ona da başarılar diliyorum. İnşallah arzusuna nail olur. Umduğunu bulur. Şimdi onu izleyelim.
Evet. Evet. Üçümüzdeyiz sadece. Evet. Şimdi üfle. Bir saniye. Oraya bakarsanız bozulur şimdi. Hadi bakalım. Evet. Hadi. 3, 2.
Bu arada abimin küçük kızı habire millet klip çekiyor, karelere pozlar veriyor. Abimin küçük kızı Buse habire yemeklerden götürüyor. Bir de onun bir eğlencesi oldu. Herkes ona gülüyor. Sözde şarkıya eşlik edecekti ki Buse'nin de çok güzel sesi var. Kendi YouTube kanalı var. Ama Buse orada bize şarkı söylemedi. Sitenin bahçesindeki bu yeşillikler çok güzeldi. Ve klibe bir ayrı güzellik kattı, bir de onu söyleyeyim.
Evet. Sevgili ailemize alalım. Bu tarafa bakabiliriz lütfen. Dinlerken bir görüntümüzü rica edeyim. 3, 2, kayıttayız. Evet. Dur konuşmasak. <laughs> Evet. Nagihan ablamız tekrar lütfen. 3, 2, evet, hayran hayran. Aldım. Çok güzel. Teşekkürler. Şu yakışıklı abilerimi alacağım. Bir tane daha alalım. Şöyle biraz öne doğru çıksana abi. Şöyle.
Çıkmıyorum değil mi? Doğru söylüyorsun.
Bana doğru bak.
Böylece kareler böyle alındı. Orada gördüğünüz kareleri küçük küçük, biz kamera arkasını çok da çekmedik. Yani herkes kendi telefonuyla çektiği parçalardan aldık. Bunu da kendime edinmiş oldum. Bundan sonra ilerideki klip çekiminde mutlaka kamera arkası, bir insan da kamera arkasına alması lazım. Neden? Çünkü klipten de eğlenceli kamera arkası oluyor. Gerçekten o kadar, o kadar güldük ki orada. Şarkıyı unuttuk sanki. O gün o şarkıyı, kendi şarkımı duymaktan böyle kına geldi. O kadar Sude elinde hoparlör tutuyor. Aynı tekrar tekrar başa, tekrar tekrar başa almaktan artık şarkı kulağımda doldu doldu, hiç söylemek istemiyordum. Yani son an artık son rötuşlar ki bitiyor, akşamdır. Böylece klibi sonlandırmaya vardık ve çok güzeldi. Herkese çok teşekkür ederim.
Ruhum senden ibaret, kalbim senden ibaret, sevgim senden ibaret sanki yar. Sevgim senden ibaret sanki. Öyle hoş bakışların var ki, gökte yıldız teki parlar ki, bu can senden ayrılamaz ki.
Sen de söyle Sude. Buse sen de. O söylüyor bak.
Ruhum senden ibaret, kalbim senden ibaret, sevgim senden ibaret sanki yar. Sevgim senden ibaret sanki. Ruhum senden ibaret, kalbim senden ibaret, sevgim senden ibaret sanki yar. Sevgim senden ibaret sanki.
Alkış.
Böylece kısa oldu. Çünkü zamanınızı çok almak istemiyorum. Böylece kısa bir şekilde böyle bir klip arkası size anlatmak istedim. İnşallah ki hoşunuza gider. Maalesef elimizde bu kadar var. Keşke çok olsaydı da daha eğlenceli ve o gülüşlü anları size aktarabilseydim. Ve benim için ilk deneyimdi. Benim ilk mutluluğumdu. Bana bu sanatta yardımcı olan herkese teşekkür etmek istedim ki bu benim ilk başlangıcımdı. Bu ilk başlangıcın sonsuz olması dileğiyle.